Lan! Lan bırak lan çocuğu! Bırak lan çocuğu! Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün evdeyim gördüğünüz üzere ve kameranın arkasında bizde kalan Onur var. Onur'un annesi ve babası tatile gittiler. E, iki gündür bizde kalıyor. Ne haber Onur?
İyi mi Yiğit abi, senden ne haber?
İyi ben de. Forman on numara kardeşim.
Teşekkürler.
To- top oynuyor musun?
Oynuyorum ara sıra böyle oynarım diye bugün giymiştim.
Anladım.
İşte.
Ulan Onur, iki gündür beraberiz. PlayStation oynuyoruz, oyun oynuyoruz falan. Çok...
Yiğit abi bu arada dokuz yüz K ne zaman çıkacak?
Az kaldı kardeşim, bekleyin. Sabredin, çok güzel bir şey olacak. Haberiniz olsun. Ne yapalım, ne yapmak istersin?
Abi aslında canım sıkılıyor. Gel bilgisayara geçelim, oyun falan oynayalım istersen.
Oyun mu oynayalım?
Aha.
İyi gel. Odama geçiyoruz o zaman.
Tamam.
Senin yerinde olmak isteyen çok takipçim var biliyor musun? Ben de böyle vakit geçirmek isteyen.
Ne?
Kapı nasıl olmuş?
Güzel.
<laughs> İnekli. <laughs> Evet kardeşim. Yiğit Alp Çavdar'la birebir vakit geçiriyorsun. Ne düşünüyorsun? İki gündür. İki gündür beraberiz arkadaşlar.
Yani Yiğit abi nasıl diyeyim yani eğlenceli geçiyor.
Harbi mi?
Evet.
Seviyor musun lan beni?
Seviyorum tabii.
Vay adamsın.
Yiğit abi eee, bu aralar bizim mahallede de hırsız olayı çok oluyor aslında.
Efendim?
Pan paranormal.
Hırs, hırsız olayı mı oluyor?
Evet.
Nasıl yani?
Geçen gün bizim apartmandaki alt komşuya girdi.
Ciddi olamazsın.
Girdi hatta böyle altınları falan varmış, onları çaldı.
Nasıl bir şey? Zarar, zarar vermiş mi komşular?
Böyle komşular çok tedirgin oldu. Bir dahaki hafta taşınacaklar.
Ciddi olamazsın. Nasıl bir hırsız oğlum bu?
Evet.
Nasıl bir mahallede çok değişik olaylar olduğunun farkındayım. Hırsız muhabbeti zaten bitmiyor gençler bizim mahallede. Herkes birbirinin evine giriyor. Ben anlamadım ama bu farklı bir şeymiş galiba. Onur'un söylediğine göre ayıkamadım yani. Allah Allah.
Mesela şimdi ben yüzünü bir kere gördüm hatta. Simsiyah bir şeydi. Maskesi maskesi falan vardı yani.
Allah Allah.
Ama komşular ev, evden falan çıktığında işte e, kolları falan çizik çıktı. Yani bir yerlere zarar görmüş.
Arkadaşlar bu nasıl bir muhabbet ya? Şimdi bu arada bir şey söyleyeceğim. Mahalledeki en güzel ev bizim. Anladın mı? Öyle bir muhabbet var. Bizim eve de gelebilir. Belki de.
Ve şu an akşam.
Akşama doğru evet. Akşam olmadı da ama akşama doğru.
Ee, abi e, bu aralar korkunç olaylar yaşıyor musun?
Yaşıyorum. Fazlasıyla yaşıyorum ya.
Mesela
Ya her günüm farklı bir aksiyon kardeşim. Bu hırsız muhabbeti falan filan dedim. Ben harbi tribe girdim yani. Bak sana dokuz yüz K izleteyim mi?
İzlet.
<laughs> Güzel baya. Ama bekliyoruz, bir zamanı var, o zaman atacağım. Siz de bekleyin Çavdar Ekmeği ailesi, on numara bir klip geliyor, bekleyin.
Şey Yiğit abi karanlık oluyor. Ben nasıl eve gideceğim? Ee, annemler gelecek de.
Bugün mü gelecekler annenler?
Evet, e, bugün gelecekler.
on numara kardeşim, ben seni bırakırım.
Tamam, olur.
Hangi takımlısın? Türkiye Spor.
Beşiktaş'la Galatasaray arasında işte takılıyorum öyle.
Gidip geliyorsun ha.
Aynen öyle.
on numara. Sen aç mısın kardeşim?
Bilmem Yiğit abi. Yani, tamam.
Gel aşağı inelim istiyorsan. Bir bakalım ne var ne yok. Bir yemek falan varsa sana yemek yedireyim kardeşim, gel.
Yiğit abi bu kim?
Hangisi?
Şu.
Benim. Benze benzemiyor muyuz?
Mer Mert Ali'ye çok benziyor.
Değil mi? Mert, Mert gibi.
Aynen.
Benim küçüklüğüm işte moruk. Hayat size güzel vallahi billahi. Okul yok, bir şey yok. Oğlum beni lafa tutuyorsun ya. Dur şurada ocakta çay vardı, bir çaya bakayım. Arkadaşlar ocakta çayımız kaynıyor. Bakın. Çay sevenler yoruma yazsınlar. Onur.
Efendim Yiğit abi.
Çay içer misin kardeşim? Burada çay var ama.
Sen bilirsin.
Ne?
Senin keyfine kalmış yani. Sen içersen ben de içerim.
Oğlum bu çayın altı çok mu açık? Biraz kıssam mı acaba ya? Demlenmemiş galiba da.
Yiğit abi.
Efendim?
Yiğit abi kapıdan sesler geliyor.
Ciddi olamazsın ya.
Gerçekten Yiğit abi.
Kedi falan mı acaba?
Kedi kapıyı mı alacak? Şey açacak.
Kim oğlum bu lan?
Abi kapıyı aç ya. Bu kadar korkma yani. Bakalım hem.
Ha, kardeşim ne olur ne olmaz başımıza bir şey gelir.
Görünmüyorsa.
Sen bana emanetsin, bilmiyor musun?
Yiğit abi bir şey olmaz ya, aç ya.
İyi tamam açıyorum. Kim oğlum bu acaba? Dur açayım şu kapıyı, kimmiş lan? Lan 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 lan!
Yiğit abi kapıyı kapat. O abi. Yiğit abi o.
Ne? O bahsettiğin adam mı?
Evet abi o.
Oğlum! Lan! Lan! Aha!
Abi kapıyı açmayalım Yiğit abi ya.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Yiğit abi beni eve götür, ben gideceğim abi.
Oğlum ben seni nasıl götüreyim eve lan Onur? Onur ben seni nasıl götüreyim oğlum eve?
Abi komşuya giren oydu.
Ciddi olamazsın ya. C Onur satayım. Orada lan bak. Orada.
Yiğit abi ya.
Görüyor musun?
Görüyorum Yiğit abi.
Oğlum ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun benden? Oğlum ben ben odaya gidiyorum Onur, ben odaya gidiyorum.
Yiğit abi beni yalnız bırakma Yiğit abi.
Lan ne yalnız bırakma kardeşim, başıma belayı sen sokuyorsun ya. Sen sokuyorsun. Ben ne oluyor oğlum, ne oluyor oğlum, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Onur ne yapıyorsun?
Yiğit abi bana.
Lan ne yapıyorsun gerizekalı? Oğlum ne yapıyorsun? Onur ne yapıyor? Onur ne yaptı? Onur. Onur. Lan.
Lan! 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 Bismillahirrahmanirrahim. Ben bunları çekecek adam mıyım? Ben bunları çekecek adam mıyım lan? Ben bunları çekecek adam mıyım? Onur'a zarar verdi. Kafasına baltayla vurdu. Ne yapacağım lan? Ne yapacağım lan? Oğlum buradan kaçayım diyeceğim. Burada demirlikler var. Ben buradan nasıl kaçacağım? Nereye gideceğim? Hiçbir yere gidemem ki. Kapının önünde gençler. Kapının önünde. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lan! Lan! Lan bırak lan çocuğu! Bırak lan çocuğu! Onur! Onur! Oğlum nerede lan? Bismillahirrahmanirrahim. Onur! Oğlum uyan lan! Onur! Ne yaptı oğlum sana? Kafana mı vurdu? Ben ne çekiyorum lan? Demek ki o Onur'un bahsettiği adam buymuş. Demek ki buymuş. Hani nereye kaçmış olabilir? Nereye kaçmış olabilir ya? Nereye kaçmış olabilir ya? Zarar verecek diye o kadar korktum, endişelendim ki anlatamam size. Onur galiba kafasına darbe yedi. Bayılmış durumda şu an. Allah'ım yarabbim sen bize sabır ver. Arkadaşlar bu videoda bir like atarsanız çok sevinirim. Yeni bir belaya mı bulaştık şimdi? Eski günler geri mi dönüyor? Yine aynı muhabbetlere geri mi dönüyoruz? Ben artık kaldıramıyorum kardeşim. Kaldıramıyorum. Oğlum lan. Onur lan. Onur lan. Onur lan. Aha.
Yiğit abi.
Efendim kardeşim. Onur iyi misin?
Yiğit abi kafam.
Ne oldu kafana? Kafana mı vurdu?
Elindeki şeyle.
Ciddi olamazsın. Şu kapıyı mapıyı kapatayım ben Allah rızası için ya. Ne oldu oğlum sana? Onur bir şey söyleyeceğim. Sen niye kapıyı açıyorsun? Sen salak mısın oğlum? Sen kapıyı niye açıyorsun? Sen kapıyı niye açıyorsun Onur?
Merak ettim abi ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya ölseydin ya başına bir şey gelseydi. Ha? Beyin kanaması çok sıkıntı kardeşim bak kafana darbe alma. Lavuk gelmiş, elinde ne vardı onun?
Çekiç gibi bir şey var.
Çekiç gibi bir şey vardı. Bir de sivriydi değil mi o?
Evet.
Onur ya, Onur ya.
Abi bu mahalle hiç güvenli değil yani, ben ne yapacağım hiç bilmiyorum.
Ya böyle her şeye kafanı sokarsan olacağı bu. Evimizde ne güzel oyun oynuyorduk. Karışan eden var mıydı? Seninle ne güzel vakit geçiriyorduk.
Yoktu.
Karışan eden var mıydı?
Yoktu abi.
Bak arkanda ne yazıyor bak.
Hayat hayat kısa, kuşlar uçuyor.
Ya. Aynen öyle kardeşim. Aynen öyle. Kendine çok dikkat et. Kendine çok dikkat et. Bak ben bile tedirgin oldum şu an. Ben bile tedirgin oldum şu an gençler. Kim lan bu? Kim lan bu? Bu kim oğlum?
Kafayı yersiniz ya. Kafayı yersiniz. Allah belasını versin. Böyle günün Allah belasını versin. Kendinize çok iyi bakın Çavdar Ekmeği ailesi. Kendinize çok iyi bakın Çavdar Ekmeği ailesi. Onur kardeşim gerçekten kusura bakma diyeceğim ama sen gidiyorsun kapıları mapıları açıyorsun kardeşim.
Yeter. Ya yaptığımdan da pişmanım aslında.
Kapıları mapıları açıyorsun. Yapılır mı bu?
Abi özür dilerim ya.
Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bu cellat mıdır nedir? Başıma bela oldu. Hoşça kalın. Bay bay.